Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan çikolataları deneyeceğiz. Bakalım tatları nasılmış ama ben bunları denerken kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öncelikle şu Kit Kat'ı deneyelim arkadaşlar. Kit Kat'ın şöyle sütlü bir çikolatası çıkmış. Şöyle yeni gelmiş arkadaşlar. Bir Kit Kat'ın şu çikolatasını deneyelim. Bakalım nasıl. Şu şekilde böyle. <coughs> Öksürüm pardon. Bunun tadı çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Puanımı 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten tadı çok güzel. Çok beğendim. Bu burada kalsın. Şimdi bir de Züber diye şöyle bir çikolata varmış. Bir de şunu deneyelim. Bakalım bunun da tadı nasıl. Şöyle bir şey kokuyor ama. Bunun tadı çok kötü arkadaşlar. Puanım 0. Çok kötü, hiç beğenmedim. Bu çok kötü bir tadı var. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz. Bunu tabii çoğu kişi denemiştir ama ben hiç yemedim. Evet. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Bu da çok güzel. Yani şu ikisini çok beğendim. Ama bunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Bunun tadı çok kötüydü. Beni izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.